Bazen anlatmak işe yaramaz. Çünkü karşındaki duymak değil, çarpıtmak ister. Şimdi bu oyunun yedi temel adımını anlatacağım. Anlamak istemeyen biri için ne söylediğiniz değil, nasıl çarpıtacağı önemlidir. Dinlemek değil, bozmak niyetindedir. Gerçeği anladığı halde çarpıtan kişi, gerçeği değil kontrolü önemser. Anlamak yerine manipülasyonu tercih eden zihinsel bir oyuna girer. Sürekli kendini açıklamak zorunda kalıyorsan, belki de karşındaki seni anlamıyor değil, anlamazdan geliyordur. Yanlış anlaşılmak değil, sürekli çarpıtılmak yorar insanı. Bu, duygusal yıpratmanın en görünmez ama en derin şeklidir. Anlamamak onlar için savunma değil, üstünlük aracıdır. Seni sürekli kendini açıklamaya zorlayarak konuşmayı kontrole çevirirler. Bazıları anlamaz değil, anlamayı seçmez. Çünkü anlamak sorumluluk getirir, anlamamaksa onları rahatlatan sahte bir özgürlük alanı sağlar. Yanlış anlaşıldığını bile bile konuşmaya devam etmek, bir duvara şiir okumak gibi yavaşça kendinden vazgeçmektir. Bu yedi maddeden biri seni derinden etkilediyse yorumlara yaz. Belki de senin cümlen bir başkasının uyanışı olur.
Özgür bir zihin için Yedi de Yedi kanalına abone olunuz. Haydi sen de atla.
Yedi de Yedi kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Hayatın karanlık yanlarını yedi metaforda tanıyacağız. Her biri bir anahtar. Çözmek için.
Dipsiz kuyu, girdap, bataklık, mayın tarlası, uçurum, çöldeki serap, ilkel mağara.
Tüm yollar kendine çıkar anladığında.